Şu anahtar cümleyle söylüyorum. İnsan açısından rahatlıkla aşılabilir. Yani akleden aşması için ne yapması lazım? Gözlem yapacak. Cehennemliklerin söyledikleri neydi? لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ اَوْ نَعْقِلُ. Kulak verseydik, akletseydik biz burada olmazdık diyorlar. Kulak vermeyip, yani özellikle dinlemeyip, özellikle akletmekten uzak durdukları için hayatı böyle işte her şey burada olup bitiyor, üç günlük eğlence dünyası tanımı içerisinde boğabildiler. O anne babasına cevap veren çocuğun ifadesiyle diyor ki اَتَعِدَانِنِي تَعِدَانِنِي وَقَدْ خَلَتِ الْقُرُونُ مِنْ قَبْلِ. Beni tekrardan diri اَتَعِدَانِ en uhraca. Beni tekrardan dirileceğimi mi söylüyorsunuz? Benden önce asırlar geçti. Hangisi dirildi? İşte bu seçeneklerden bir tanesi. O seçeneği şey yapmış. Kim tekrar dirildi ki diye bu seçeneği işaretliyor. Dolayısıyla dirilme yok diyor, her şey yok diyor, te- yaradan yok diyor vesaire. Halbuki aklederek varoluşun da zaten bir diriltme olduğunu, aslı olmayan varlıklarız çünkü biz. Dolayısıyla hiç yoktan bizi var ettiğine göre tekrar yaratması var et. Bunlar aklederek gelen sonuçlar. Ama bakın başka alternatiflerle bunu görmezden gelebilen yığınlar var. Diyor ki kim tekrardan dirilmiş ki, yok öyle bir şey. Hangisi geri geldi? اَتَعِدَانِنِي اَنْ اُخْرَجَ وَقَدْ خَلَتِ الْقُرُونُ مِنْ قَبْلِ. Dolayısıyla yoğunluk, kaç tane fazla alternatif seçenek var, insan zorlanır mı doğru olanı bulmakta, bu gibi sorularımızın detayda cevabını bilmiyoruz. Ama Allah Azze ve Celle yani öğüt almak isteyen kişinin öğüt alacak bir imkana kavuşturulduğunu söylüyor bu ömürde. Hangisi, nedir bu işin aslı, ben niye buradayım sorusuna gerçekçi bir merak koyan kişiyi Allah Azze ve Celle ayetlerini onun önünde apaçık kılıyor, yaşamın realitesini ona apaçık kılıyor ki yol alsın yani. İnnemâ tunziru men itteba'a zikra. Yeter ki o bu, bunun peşine düşsün. Allah Azze ve Celle ona her türlü kolaylığı. Bir de şöylesi var, düşmese, göz ardı etse, kulak ardı etse, aksi istikamette yürüse bu kez ona zoraki hakikati Cenab-ı Hak belletiyor. Ki gittiği mecrada neleri kaybettiğini, neleri özellikle yok saydığını bile bile ilerlesin. Bu kez onlar, onların yüreklerinde, onların kendi şeylerinde hakkı Cenab-ı Hak onlara zoraki de öğretiyor. Yani senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. İçten içe onun hak olduğu gerçeğini Artık iyice uyanıyorlar ve o zamana kadar iyice hayata engaje olduklarından, kariyer yaptıklarından, ne bileyim menfaat sağladıklarından, iyice konjüktürle menfaat ilişkisi içerisine girdiklerinden bu kez bile bile, göz göre göre son adımlarını, küfür tabii, yok sayma, görmezden gelme, o kadar ki öldükleri vakit bel bedalahum ma kanu yukhfuna min qabl. Önceden içlerinde gizleyip durdukları şey birdenbire patlıyor önlerine, apaçık oluyor. Düne kadar yok yok tamam tamam kendini teselli ettiği, ölüm görmek istemediği, ölmüş görmek istemediği, hayatın yaradan merkezli yorumlandığı hiçbir söze kulak vermek istemediği şeyin tam hakikatiyle ölünce karşılaşıyor. Şok hali tabii. Bir ömür yok saymaya çalıştığınız şeyin tepenize binmesi gibi bir şey bu.